Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Viyana Roleplay'deyiz. Yanımda sunucunun iki sahibi var. Hoş geldiniz baylar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk.
Arkada böyle çekilişlerimiz var. üç kişiye V I P dört, bir kişiye M dört, efendime söyleyeyim iki kişiye A K kırk yedi veriyorlar. Bir de şöyle cafcaflı güzel renkli arabalar da var. Bunları kazanmak hiç de zor olmamalı. Şansınızı deneyin. Herhangi bir şey istenmiyor. Bunun dışında burada gözükmeyen bir şey var mı çekiliş olarak?
Bunun dışında gözükmeyen bir şey yok. Ayrıca açılışta yapacağımız çekilişler de var. Onlar ayrı olarak Discord'da duyuru geçildi.
Okeydir. O zaman siz bana bir ufak sunucunuzu özetleyin. Ben de bir F'lerinizi kurcalayayım.
Tabii abi sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Medium, global konsept, e, istediğin gibi rol yapabilir.
Çok iyi.
Yani araba almak mesela ya da başka bir şey almak çok zor değil abi. Bir iki meslek yapsan zaten alabiliyorsun.
Öyle mi?
Birazdan galeride göstereceğiz zaten.
Tamam. Şimdi ben de şu F altınızı kurcalıyordum. Radarlar sanırım eklenecek. Şu an için bakımda.
Evet abi onlar evet
Okey. Olabilir abi. Neticede videoya biz erken geliyoruz. Siz zaten videoyu izlediğiniz tarihte anlayacaksınız. F on birimiz güzel. Renk tonajları hoş olmuş. F'lerimizi de kurcaladık. Envanterimiz de bu şekilde. Başka bir şeyimiz yoksa biz ufak ufak neler var neler yok beraber görelim. Burada da adamlar koskoca yazmış. E'ye bas diyor yani. Böyle basalım. Bunun etapları var mı? Yoksa hani nasıl yapıyoruz?
toplama, işleme, satma.
Okey baba. Böyle bir tane topladım o zaman. Toplayamamışım daha doğrusu. Şansa dayalıymış.
Yırtılıyor abi arada toplayamayabiliyorsun.
Aynen.
Yapraklarımız dayanıklı değil o kadar.
Yani ona göre bir zorluğu olacak elbet. Valla bulamadık maşallah. Şöyle bir kez daha deneyeceğim. Olmadı yerlerini gösteririm size. Fiyatını da öğreniriz zaten. Umarım da bunu da toplarız bir tane. Şansımıza bulamadık. Biz size yerlerini gösterelim. Bakın burada yaklaştığınızda marker'a zaten E'ye basın diyor işlemek için. Bu da size bir bar ve süre verir tahminimce. Bundan sonra bir de bunun bir satış bölgesi olacak. Ben size şimdi işlemenin yerini şu şekilde göstermiş bulunayım. Bir de satışa gidelim.
Satış da hemen yanında zaten.
Öyle mi? Yakın galiba. Şöyle geleyim sizde.
on saniye içerisinde satıyor, topluyor. Hepsi on saniye. Ama arada bir işte kırılabiliyor, toplayamayabiliyor.
Tabii.
Tek sorun o yani.
Tadı tuzu olacak tabii ki.
Fiyat olarak, fiyat olarak da on bin veriyor bir tane işlenmiş gene.
Bir tanesi on bin veriyor desek galeriye de bakacağız zaten.
Tanesi on bin evet.
Artık videoyu izleyince istişaresini yaparsınız siz de. Burası da galerimiz. Bu arada malum yaz geldi biliyorsunuz. İçeride bıcırık çocuklar konuşabilir, bağırabilir. Ufak ufak sesleri gelebilir. Mazur görün diyeyim. Galerinin exterior olması hoşuma gitti. Farklı olmuş. Oyun objesi aynı şekilde. Böyle bir tıklıyorum.
Evet.
İletişime geçiyorum. Tabii bizim E N B'miz burada bir tık kendini gösterdi. Selamünaleyküm dedi haliyle. Ama şu markalardan göreceğiniz üzere uzay kasa onda yazmış adamlar. Yani bu adamlar da piyasacı demek ki. Siz de arkadan istediğiniz parçayı açıp çatır çatır piyasa yapabileceksiniz demektir. Bunlarda stok olayı yok galiba.
Ya var var abi ya.
Stok olayımız yok, evet.
Stok olayı yok abi.
E çok iyi. Çupra bile var. Daha ne olsun yani. Eski kasa şimdi çok popülerliği gitti ama Lambo'nun bile değişik modeli varmış. Buradan da gelip alabilirsiniz.
Her çeşit araba var ya abi sağlam güzel.
Valla artık İleride bir video video çekersek kullanırız bu arabalardan.
Aklımızda var zaten abi.
İyi olur abi.
Şimdi şöyle bir gettoya geldik. Adamlar buraya yazmış. Basketbol. Topu elime aldım. Bunun mevzusu E tuşu muydu, space miydi? Onu hep unutuyorum.
Abi klikle.
Klik miydi? Şöyle tam ortaya geldiği zaman galiba.
Aynen.
Bakayım. Dışına düştü ama mantığını anladınız bakın. Şöyle bir çıkalım. Bunun ortalama muhabbetini zaten göz nizam olarak anlarsınız. Ben örnek vereceğim sadece. Şu an ortada değil. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bu bir ödül veriyor mu bize? Bu ortaya gelecek gibi değil çünkü.
Bir ödül vermiyor abi.
Ödül vermiyor abi.
Ha, keyfi.
Eğlence amaçlı.
Aynen keyifsiz.
Rol.
Zaman öldürürsün burada. Sosyal dönerken oradan buradan oyun alabilsin diye.
Anladım. Gang rolü yapacak adam bunun tadını bilir zaten. Onlar anladı beni. Güzel de bir map'le beraber bu sistemi kullanabilirsiniz. Evet, şimdi map'lerimize geldik. Bu sunucuda sosyal role de önem veriliyor çünkü. Bakmayın çekilişlerde haki olduğunu. Her türlü kitleye destek sağlayan bir sunucu adına konuşuyoruz diyelim. Bu bizim bildiğimiz skate park.
Evet.
Lakin adamlar burada güzel güzel gang rolleri yapabilin diye her türlü rol imkanını sağlamak istemiş. Bakın burada basket topları var. İllegal gece dövüşleri yapılabilir. Freestyle atılabilir. Misal veriyorum. Şurada bir köprü var. Mantıklı abi. Kaykayını, motorunu çekmek isteyen Sanchez tipleri bilirsiniz onları. Yapabilir. Güneşlenen güneşlenebilir. Buralarda spor yapabilirsiniz. Güzel bir map var. Böyle bir map olarak bakmayın. Anlayana ayrıntısı çok diyelim. Diğerine geçelim. Burası da L S P D galiba. Aynen.
Aynen öyle.
Güzel baba.
Biraz da Central Park V'yi düşündük.
İyi yapmışsınız. Çünkü artık her yer Türk konsepti doldu. Sevenine güzeldir ama neticede oynadığımız oyun San Andreas. Kullandığımız karakterler siyahi olabiliyor. Biraz daha Amerikan vari olduğu için konsept olarak daha uygun bana göre. Benim düşüncem tabii. Güzel de olmuş. Güzel bir district yapmışsınız. Önünde de bahçe var. Aynı şekilde anıt da var. Dileyen burada da rollerini sergileyebilir. Şu anda sahildeyiz. Starfish'in kenarında. Burada bir beach club var. O club da şurası. Burada D J partileri, bikinili hatunlar falan, anladığınız şeyler. Bak burada eğlence yeri de burası. Efendime söyleyeyim, şu kısımda da oturma alanları var. Oraya sığmazsanız diye otoparkıyla beraber düzeltiyorum. Ee, yan alanıyla beraber sizlere sunulmuş diyelim. Aynı şekilde gym alanı da var. Böyle ehliyet alma kısmından örnek vereyim size. Oranın hemen çaprazında bir A V M'miz var. Ufak bir A V M. Ve buralar exterior olarak giriliyor. Elektronik mağazası olarak. Berberimiz var. Adidas'ımız var. E, Utility Dairies okuyamadım herhalde. Ama bir market olarak adlandırayım. Gun Shop da varmış. Aynı şekilde McDonald's da varmış. Valla güzel olmuş objeler bak. Hani belki...
Abi Gun Shop değil orası dövmeci.
Buyurun.
Böldüm seni ama.
Ha, yok canım, iyi ettin. Guns yazıyor ya, dedim herhalde Gun Shop burası.
Yok yok abi.
<laughs> Bir baktım öyle bir dışarıda. Ama güzel. Biraz farklılık katmış. Dileyen buradan da A V M otoparkında araba buluşması da yapabilir yani.
Aynen öyle abi. O amaçlar da var. Biraz daha farklılık katmak istedik.
Ya zaten rolü yapmasını bilen adam her yerden bir şey katar. Sen de ufak bir imkan sağladın mı oyuncuya kalmış diyelim. Adamlar doğayı bile korumuş baksana.
Ağaçlar çitlerin arasında.
Aynen öyle abi, zarar gelmesin diye. Malum orman yangınları çok fazla bu aralar.
Doğru söylüyorsun. Baylar, Binco'ya geldik. Kapının önünde de bir A T M gördüm. Bir kartımızı takalım. Sade ve güzel bir panel. F P S'inizi düşürmez. Para çek, para yatır. Gayet mantıklı. İşlem detaylarını da görebiliyorsunuz. İçeride giriş yaptığımda Binco skinlerine bakacağız. O sırada da sizlere birkaç şey anlatacağız. Dinleyelim neymiş.
Abi bu map'leri ekleyip size göstermemizin sebebi sunucuda sosyal rolleri destekliyoruz elimizden geldiğince. Yani her gün Discord'dan işte oyun içerisinden duyurular geçiyor yani sunucuya girdiğiniz zaman her türlü bir role katılabilirsiniz, rol yapabilirsiniz. Yani güzel roller e, dönecek açıldığı zaman elimizden geldiğince bunu sağlayacağız.
E, aynı zamanda oynadıkça altta saatler arttıkça size güzel hediyeler veriyor. Veriyoruz.
Oynayan adamı da boş bırakmıyorsunuz yani.
Saat arttıkça. Aynen öyle.
Evet.
Öyle olması daha iyi ya. Oyuncuya desteği verirsen oyuncu durur abi. Oyuncu zaten artık tabiri caizse velet diyorlar ya şimdi. Hani gelip böyle ince sesle racon kesen tiplerden bıktıkları için düzgün bir topluluk bulurlarsa yani aynen dam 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 düştü düştü somon balığı falan filan derken <laughs> e, insanlar
Tamam tamam tamam.
Tam olarak öyle abi.
artık şey arıyor biraz daha. Düzgün böyle rol yapabilecek insan arıyor.
Şimdi şimdi malum sunucuyu yeni açıyoruz. Ekiplere gidiyorum. Ekiplerdekilerin hepsi de aynı şeyi söylüyor.
E tabii canım. Şimdi ben de kendi açımdan bakarsam random Ahmet olarak varsayayım kendimi. Akşam işten geldim. Manitayla küstüm. Geldim oturdum iki yemek yedim. Rol yapacağım. Adam geliyor somon balığını işte burana sokarım dostum. <laughs> Anladın mı? Hoş olmayabilir.
Abi tam olarak öyle, hiç hoş olmaz.
Tabii küçük kardeşlerimizi de dışlamıyoruz. Ne çocuklar gördüm ben böyle art rol yapan. Benim söylediğimi anlayan anladı zaten. Hani bu sunucuda anladığım kadarıyla düzgün bir kitle barındırma derdinde. Öyle olursa da zaten gayet de hoş olur.
Evet.
Çünkü gerçek rolcülerin istediği şeyler de bunlar. Skin shop'umuzu da gösterdim. Genel olarak skin shop bu şekildeydi. Evet baylar, genel olarak sunucunun görmeniz gerektiği kadarını gösterdik diyelim. Siz geldiğinizde daha fazlasını da göreceksinizdir diye düşünüyorum. Arkaya da şöyle iki tane araç çektim. Bu araçlar donate mi bu arada, onu sorayım. Yoksa galeriden?
Donate değil, galeriden ulaşılabilecek araçlar.
Biraz.
Aynen. Yani X Roleplay'de belki de donate olarak alabildiğiniz herhangi bir araba modeli karşınızda duruyor olabilir. Bilgisini geçeyim. Var mı sizin eklemek istediğiniz bir şey kapatmadan önce?
Yarın saat sekizde yirmi üç sıfırda sunucumuz açıktır. Sizlerin hepinizi bekliyoruz. Aynı zamanda bahsettiğim gibi açılışta da birçok çekiliş sizleri bekliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Arthur, bir şey eklemek ister misin?
Tabii e, yetkili alanlarımız da aktif. Yönetimde biraz boşluğumuz var. Bu işi bilen e, gerçekten olgun arkadaşları bekliyoruz. Bu kadar yani.
Söylenecek söylendi, gözükecek de gözüktüğüne göre bize de yapacak bir şey kalmıyor. Açıklama kısmından bütün bilgileri bulabileceksiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.